Rakipbul severler, gecenin ikinci çeyrek final karşılaşmasında GOLORADO ile BİRGE Yapı karşı karşıya geldi. BİRGE Yapı güzel bir oyun ortaya koydu. dokuz dörtlük skorla maçı kazandı. İyi, ona dört düzeltiyorum. Ee, son dakika golü de var. Abdullah abi ve Uğur yanımızda. Uğur, maçın yıldızsın. beş ya da altı golüm var yanılmıyorsam. Güzel oyun, güzel skor. Seninle başlayalım. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Yani çok mutlu oldum. Yani bayağıdır oynamıyorum. Takımdan ayrıldım. Son bir ay önce falan oynadım. Onda da sakatlık geçirdim. İşte belli bir mülakat sürecim vardı. Daha böyle hırsla geldim. Çünkü belki de son sezonum. Daha oynamayacağım. Yani takımımı tebrik ediyorum. Bu şekilde mücadeleye devam edersek iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık ve ayaklarına sağlık. Çok iyi performans. Tebrik ederim. Abdullah abi, sen de maçın etkili oyuncularından biriydin. İyi mücadele ettiniz, kazandınız. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, mutluyuz. Ee, bir hükmen galip gelme durumu vardı. Oradan buraya geldik. Karşı rakip de öyleydi. Yine sevdiğimiz rakipti. Bunu başında da söylemiştim. Onları da tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki sezon onlar da iyi yerlere gelir. Uğur'u burada herkesin önünde tebrik ediyorum. Kendisi asubay oldu. O yüzden bizde değildi. Bugün kafa rahat olunca neler yaptığını kendisi de gösterdi zaten fazlasıyla. Teşekkür ediyoruz her şey için. Takımı da tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. Güzel skor aldık. Avantajlı skor aldık. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Abi ben de tebrik ediyorum seni. Ağzına sağlık. Seni de tebrik ediyorum ayrıca asubaylığından dolayı. Ee, ayağınıza, emeğinize sağlık. Rövanş maçında tekrar size de GOLORADO'yla başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar.